Bisikletime süs yaptım. En azından arkada fır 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 öte öte geliyor. Bana eşlik ediyor. Bu arada burada niye durdum? Burada durmamın bir sebebi var. Bu bölge göl kıyısı ve gölden gece boyunca bir gur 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 sesi duydum. Çeltik tarlalarına su çeken köylülerin su motorlarının sesiymiş. Baksanıza şu güzelliğe. Sofranıza gelen pirinçlerin bir kısmı belki de buradan geldi. Bu akşam yapacağınız yemekte ya da dün yediğiniz pirinçli bir yemekte belki de bu tarladan çıkan pirinç sizin sofranıza konuk oldu. Bilmeyenler varsa aranızda pirinç böyle yetişiyor. Dibi bol bol su, tamamen suyun içinde yetişen bir bitki ve bu su olmazsa pirinç olmuyor, yetişmiyor. Yıllardır babadan oğula tarlalarda pirinç eken aileler var bu bölgede. Ormanlı buranın adı. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Ve Ormanlı'ya gelirseniz birkaç restoranda da özellikle bu pirinci öne çıkartan başlıklar gördük. İşte Ormanlı pilavını yediniz mi? Ormanlı pirinci başka bir yerde bulamazsınız gibi ifadelerle satışta. Afiyet olsun diyelim. Bunlar belki yarın öbür gün sizin de sofranızı süsleyecek pirinçler. Yolumuza devam edelim. Spa beni bekliyor. Sabırsız. Bu fırıldak hoşuma gitti. <laughs> Çok tatlı. Su şişemin üzerine dikkat edin. Su şişemin üzeri buğulanmış durumda. Neden? Çünkü burada bir kaynak suyu buldum. Karacaköy Muhtarlığı 1967 yılında Devlet Su İşleri, Köy Hizmetleri ve köyümüzün imece yardımlarıyla bu içme suyu getirilmiştir diyor. Doğal kaynaktır Balkan suyunu. Yapımı 12 Aralık 2013. Suyun güzelliğine bakın.
Soranlar olacaktır. Diyorlar ki buradan gittiğin zaman nasıl yollardan geçiyorsun? Hani genelde düz yolları mı tercih ediyorsun? Yani yol hep düz yol değil. Yani şimdi şöyle göstereyim. Bir yokuş iniyor ama sonra çıkıyor. Yani her inişin bir çıkışı <laughs> vardır ya da her çıkışın bir inişi vardır. Burada geçerli. Bir motosikleti geliyor, arkadan araçlar falan geliyor ediyor. İşte yolculuk böyle geçiyor. Sıcak ama bakın hep söylüyorum yani bu tip yollarda eğer bisikletle çıkacaksanız mutlaka suyunuzu ihmal etmeyin. Su eksiğiniz olmasın. Bulabildiğiniz her yerde suyunuzu tazeleyin. Köpekler kovalamazsa çok güzel oluyor. Bu tip şeylere dikkat ettiğiniz sürece bir sorun yaşamayacaksınız. Yolculuk kolay yani, keyifli. Trafiği de fazla aksatmayalım. Her gelen geçen <laughs> sağ olsunlar tezahürat yapar gibiler. <laughs> Yarışta değilim ama olsun. Bu bir moral kaynağı oluyor. Kendileri yapıyorlar mı bilmiyorum ama sonuçta insanlar saygılı. Hani birçoğu, yani çok büyük bir oran saygılı. Aralarda çıkıyor keratalar. O keratalara da ya diyecek bir şey yok artık, ne yapalım. Yalıköy ilk durağımız bundan sonraki. Turun ikinci gününü kapatıyoruz. İkinci günün akşamında şu anda Yalıköy'e ulaştım. Biraz yıpratıcıydı yani insanlar için belki çok kolay geliyor. Hani arabalarla gidip geldikleri için ya da motorlu taşıtlarla gidip geldikleri için, ama bisiklet için, amatör birisi için Ormanlı Yalıköy arasında 3 tane çok ciddi rampa tırmanışı var. Geçtim hepsini ama Bir şekilde yıprattı. Yalıköy'de haritada şöyle bir şey var. Kamp alanı bulunuyor. Elektriğe, suya, tuvalet ihtiyacınızı karşılayacağınız bir kamp alanı olduğundan bahsediyor. Ancak işletilemediği için kapattığını söylediler. Burada bir başka çadırlı birilerine denk geldim. Onlara sordum siz kalacak mısınız diye. Onlar da kalacağız deyince karşılıklı bir destek. Hani ben onlara, onlar bana bir şekilde bir güven anlamında burada kalmaya karar verdim. Hava akşama dönüyor. Gün geceye kavuşuyor. Burada dinleneceğim. Bu akşam Yalıköy'deyim. Yarın rotayı yine gelişine yaşayacağız. Önce Çilingoz olacak. Sonra Castro deniyor. Çok güzel mekanlar olarak. Oralara doğru pedallayacağım. Bugünün durağı Yalıköy. Günaydın. Yalıköy'deydim. Dün akşam keyifliydi. Açık alanda kamp yaptım. 1,5-2 kilometrelik bir sahil var. Benimle birlikte iki ayrı çadır daha vardı. Onlar da günübirlik yolları buraya düşmüş. Onlar da şans eseri burada konaklamış. Elektrik, su gibi ihtiyaçları tam olarak karşılayamadım ama sabah kalktığımda güzel bir kahvaltı yapılabilecek bir yer buldum. Aşağı yukarı her şey yerli. Buranın ürünü, Yalıköy civarından ürünler. Yalıköy'ü tamamlıyoruz. Yalıköy Hoşça Kal tabelasının yanından güle güle diyoruz biz de Yalıköy'e. Nereye doğru rotamız? Çilingoz'a. Yolumuza devam ediyoruz Paytak Yolda. Çilingoz'a doğru yol alıyorum. Yalıköy'den yaklaşık 4-5 kilometre ötedeyim. Bir sert yokuş tırmandım. Sonrasında genelde küçük yokuşlar var. Ama hep söylüyorum, tabiatın keyfini çıkarta çıkarta, hazmede hazmete gezmekte fayda var bisiklette. Hem soluklanıyorum hem yavaşlatıyor. Yavaşlatması benim açımdan önemli avantaj sağlıyor. Çünkü ilk defa yola çıkan birisi olarak böylesine uzun bir yolculuk ve tek başıma bir yolculuk olduğu için temkinli gitmekte fayda var. Manzara her zaman böyle güzel olmuyor. Kuzulu Deresi'ymiş burası. Her yer bu kadar güzel olmuyor. Detaylarda saklı buranın güzelliği. Suyun sesi zaten size geliyordur. Küçük balıklar var. Hayatlarını devam ettiriyorlar.
Nereden geldiler bilmiyorum ama yine aymaz insanların işi bu. Alıp bakamadıkları, besleyemedikleri zavallı canları buraya salmışlar. Küçük küçük kaplumbağalar var burada. Satın alınan ama sonrasında bakılamayıp tabiata atılan kaplumbağalar. Onlar buraya uyum sağlamış, hayatta kalabilmişler. Şu manzara bütün yorgunluğunuzu alıyor.